Hadi Rhinotrux, bu binayı bitirip biraz dinlenelim. Ha?
Ha? Deprem! Siper al Bob!
Ha? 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 Hayır, binam! Ha? Ha? Yuhu, parkur! Neler oluyor? Aa! Aa! Ah, ayak bileğim.
Ed, iyi misin? Deprem gerçekten güçlüydü.
Johnny, yardımın gerek. Dağda süper havalı bir parkurda gidiyordum. Yer hareket etmeye başladı ve ben bileğimi incittim. Hareket edemiyorum ve yüksek bir kayada mahsur kaldım.
Dayan Ed, yardım yolda. Başka bir çağrı mı?
Johnny, kurtarma ekibine ihtiyacım var. Çabuk!
Bob, sen de mi?
Deprem üzerinde çalıştığım binayı yıktı. Burada büyük bir karmaşa var.
Tamam, orada kal. Bir ekip gönderiyorum. Çocuklar, deprem ortalığı karıştırdı. Batfly, Ed'e yardım etmek için çöle git. Bildozer, Bob'a şehirde yardım et. Kaybedecek zaman yok.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Neredesin Eddie? İşte.
Oo. <laughs> Batfly, burada olduğun için çok mutluyum. Aa, ama yürüyemiyorum.
Merak etme Ed, benimlesin.
Dikkat et.
Çabuk halatı tut. Vay, bu çok heyecanlıydı.
Sen yaptın Batfly, beni kurtardın.
Merak etme Ed. Şimdi seni hastaneye götürelim. Doktor Joe bileğine baksın.
Ha?
Bildozeri merak ediyorum.
Yuh, bu zordu işte.
Bu son çöp yığınıydı değil mi Bob?
<laughs> Evet, çok hızlı çalıştım Bildozer. Etkilendim.
Ama şuna şaşırdım. Sen burada tek başına mı çalışıyordun?
Aslına bakarsan Rhinotrux deprem başladığında benim yanımdaydı ama sonra bir daha görmedim onu.
Her neyse, şunu bitirelim.
Yardım edin, yardım.
Ha? Bu gürültü de ne? Oo, oo.
Rhinotrux!
Yardım edin çocuklar. Bu çöp yığınının altında kaldım. Buradan çıkamıyorum.
Merak etme Rhino, seni oradan çıkaracağım. Çok büyük, biraz yardıma ihtiyacım var.
Bildozer ne lazım?
Johnny, Rhinotrux bir molozun altında gömülü kaldı. Yardımın lazım. Büyük bir kaya onu sıkıştırmış.
Merak etme dostum, seni koruyorum.
Bir matkap. Çok iyi fikir Johnny.
Endişelenme Gergedan. Yakında buradan çıkacaksın.
Ah, neredeyse bitti. İşte.
Özgürüm, özgürüm.
Rhino, iyi olduğun için çok mutluyum. Çok teşekkürler Bildozer.
Hmm. Çocuklar, siz ne yaptınız? İyi misiniz?
İyiyiz Bill.
Doktor Joe sadece bileğim burkuldu dedi. Kısa bir süre sonra parkurlara devam edebileceğim yani.
Evet, kimse bunu kaçırmayacak.
<laughs>
Benim pazarım, benim güzel pazarım. Bunu neden yapıyorsun Bildozer?
Aa, aa! Bildozer geri gel. Bundan kurtulamayacaksın. Biri bana bunun için açıklama borçlu. Ben Johnny. Nasıl yardım edeyim? Mürettebatını kontrol etmeye ne dersin? Bildozer restoranımı mahvetti. Müşterilerimi korkutup beni kapana kıstırdı. Bildozer mi? Ama o dünyanın en barışçıl adamı. Eh, kesinlikle huzurlu görünüyordu. Tüm pazarımı mahvettiğinde. Burada bir tuhaflık var ama endişelenme Katie, yardım yolda.
Merhaba Johnny.
Neler oluyor Bildozer? Katie çok kızgın, restoranında ortalık karışmış.
Ben mi yapmışım? Ama tüm zaman boyunca görevdeydim ben.
Sen olduğuna emin. Her şeyi düzelt. Hemen oraya git. Tigers, ona göz kulak ol.
Tamam şef. Merak etme Johnny. Bunun sorumlusunu bulacağız.
He? He?
Şaka mı yapıyorsun? Johnny seni bana yardım için mi gönderdi?
Ama bunu ben yapmadım ki.
Elbette dostum. Konuşmayıp beni buradan çıkar.
He? He?
Bunun için sağ ol. Ama dondurmalar için sana hala kızgınım.
Bunu ben yapmadım.
O zaman kim? Kötü ikizim mi?
Yardım edin. Yardım edin. Ses şantiyeden geliyor.
Hadi gidelim.
Bekle. Buranın parasını kim ödeyecek?
Lütfen bildozer bana acı. Orada dur seni sahtekar. Bekle. Burada iki bildozer mi var?
Demek bunları yapan onun kötü ikiziymiş.
Eh.
Hey!
Hadi yakalayalım onu. Bu şehirden taşınmam gerek sanırım. Yaklaşamıyoruz bile kaplan. Bize yeni bir plan gerek.
Onu durdurmak için bir fikrim var. Ama kötü ikizinin dikkatini dağıtmalısın.
Deneyeyim.
Tekrar merhaba Tigers.
Johnny, burada Bildozer'in kötü bir ikizi olduğu ortaya çıktı. Her şeyi yok eden o. Yardımına ihtiyacımız var.
Elbette. Güçlendirme etkin.
Sürpriz. Tam isabet. Yakaladık seni sahte. Evet ama onu ne yapacağız? Benim bir fikrim var. Bu kesinlikle şantiyedeki korkuyu telafi eder. He.
Ve bana harika bir yardımcı buldun.
Sonuçta ben yapıyorum sayılır.
<laughs>
Yazın dondurmadan daha iyisi yok bence.
Beyninizin donmaması için dikkatli olun. Ha? Ha? Biri donmak mı dedi? Bu şeytani Vicky gerçekten kötü. Yani sadece kötü mü? Sana kötüyü göstereyim. Dondurmalarımı sevdiğim kadar şehri de seviyorum. Donduralım. <laughs> Aa! Yardım gerek.
Ben Johnny. Ne vardı?
Johnny, ben Katie. Vicky tuhaf bir makineyle şehri dondurdu. Anima ekibi gerek.
Merak etme Katie. Hallediyorum.
Merhaba Johnny. Merhaba Johnny.
Crocodile, Bildozer, Vicky yine şehri kasıp kavuruyor. Onu durdurun.
Tamam kanka. O iş bizde.
Dostum, tüm bu karı temizlemekten perişan oldum ya.
Vicky havayı çok soğutmuş, dondum. Dişlerim titriyor.
Sonunda sizi yakaladım gibi ha?
Bu son olacak. Ah!
Ezik animalar sizi. Yaptıklarımı beğenmediniz mi? Ha?
Bundan kurtulamayacaksın Vicky.
Ha? Sorun ne küçük kertenkele? Soğuğu sevmedin mi? Hadi hareket edince hiç eğlenceli değil.
Crocodile, hayır!
Sen benimsin.
Ha? Ha? Aa, makine onu dondurdu. Kurtuldum.
Ha? Oh hayır! Troco! Bu bir felaket! Hayır, hayır, hayır! Wow! Aa, kendimi korumam ve o şeyi kapatmam gerek. Johnny'yi aramalıyım.
Bildozer, görev nasıl?
Tehlikedeyiz Johnny. Crocodile dondu ve sıra bence bende. Yardımın gerek.
Anladım. Güçlendirme etkinleşiyor.
Bir kalkan. Mükemmel. Hadi şu işi bitirelim. Anladım. Yaklaştıkça bana daha güçlü vuruyor. Aa, aa. Hadi, neredeyse oldu. Ya şimdi ya asla.
Ha?
Evet, biz kazandık.
Aa, benim güzel güzel eserim. Ne yaptın ona şaşkın anima?
Ama seni buza hapsetti.
Pekala, kimse mükemmel değildir, değil mi? Ha.
Hmm, nerede acaba? Bob burada olacağını söyledi. İşte orada. Bu sonsuz çikolata veren makine olmalı. Sanırım buradan geçersem dileğim yerine gelecektir, değil mi? Bir milyon tane çikolata istiyorum. He? Aa, tanrım. Hı? Hı? Ee, sen de kimsin? Ha. Hey, ne yapıyorsun? Ha.
Huzurlu günler ne kadar da iyi. Hı? Hey Bob, nasılsın?
Johnny, bu çılgınlık. İnşaat alanını yok eden bir tiger sürüsü var.
Aa, bir kaplan sürüsü mü anlayamadım.
Sana diyorum, yardımın gerek hemen.
Dert etme, hallederiz. Ona ulaşamıyorum. B planı lazım. Merhaba Johnny.
Merhaba Johnny.
Çocuklar, kaplanla ilgili şüpheli bir şeyler var. Şehre gidip bir bakar mısınız? Tabii ki.
Tamam patron. Ha?
Aa, yardım.
Kaplan, dur.
Daha spesifik olman gerek.
Ha.
Ha, ha.
Bu bir karmaşa. İkisini de durduralım.
Lütfen beni yalnız bırakmayın.
Hey, senin boyunda birini seç koca adam. Hadi beni yakala.
Ha? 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 Aa, bundan daha iyisini yapmalısın dostum.
Trako, hareket et.
Ha? Ha?
Ve şimdi.
Ha! Ne oldu? Nereye gittiler?
Çocuklar, şuna bir baksanız iyi olur.
Ha!
Yardım! Yardım!
Bu bir felaket.
Ha? Ha?
Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Evet.
Sadece biraz destek lazım. Hey Batfly, görev nasıl gidiyor? Buna inanamazsın Johnny. Kaplanlar klonlanmış. Onları yenmeliyiz. Yardımın lazım. Anladım. Güçlendirme etkinleştirildi. Güzel, işimiz hemen bitecek.
Hadi bitirelim.
Woohoo!
Ha. Aha. Ha. Aa.
Aa.
Ha. Ah. Ah. Aha. Ha. Ha. Bu kalan son klondu.
Evet ama gerçek kaplan nerede?
Hey çocuklar. Aa! Ne? Gerçekliğinden emin olmalıydım.
Her neyse, bu koca adam bir sürü soruya cevap vermek zorunda.
Klonları yapan garip bir makineydi. Göreceksiniz. Garip bir şeydi. Ha?
Neler oluyor dostum?
Makine gitmiş. Ortadan kaybolmuş.
Hmm. Hmm.
Ha. Ha. Ha.